Silivri Günlüğü 29. Emre Bey selamlar. Herkese güzel bir gün diliyorum. Senin ve çocukların da iyi ve afiyette olduğunu umuyorum. Gündem o kadar yoğun, meseleler o kadar karışık, ülke o kadar tutarsız ve çaresiz bir iktidarın elindeki. Zaten bir yandan geçim derdi, bir yandan sıcak, vatandaş bu gündemi nasıl takip etsin, nasıl sağlıklı karar verebilsin bilemiyorum. Önce bir kez daha komisyon konusuyla başlayalım izin verirsen. Komisyona üye vermesi bazılarınca eleştirilen CHP'ye, ya orada yanlış bir şey olursa ne yapacaksın diyenler var. Ben de şöyle diyeyim. CHP orada olmazsa yanlış bir şey olduğundan bile haberimiz olmayacak. CHP sayesinde içeride ne konuşulduğunu, ne yapılmaya çalışılacağını bileceğiz. En önemli soru, komisyonun gündeminde ne olacak? Her şey zaten hazır ve komisyonun alacağı kararlar belli olduğu için mi Meclis Başkanı komisyon hızlı davranacak açıklaması yapabiliyor sorusu. Aslına bakarsanız komisyonun gündemi de tarafların hem kendilerine hem birbirlerine ne kadar güvendiği konusu da Öcalan'ın heyetiyle yaptığı görüşmenin metninde yer alıyor. 28 sayfalık metni okursanız sürecin nereye gideceğini ve nasıl gideceğini anlarsınız. Ya da gidip gitmeyeceğini de anlarsınız. İzleyicilerimiz arzu ederse o 28 sayfalık görüşme tutanağını sana iletirim. Sen de benim internet sitesine koyarsın. Dün ziyaretime gelen Ömer Faruk Gergerlioğlu ile bu konuyu, süreçteki tutarlı ve tutarsız yönleri konuştuk. Hayret ettiğim nokta ise Öcalan'ın da DEM heyetinin de Selahattin Demirtaş'ın adını anmaması. DEM, Demirtaş'ı unutmuş ve umursamaz görünüyor. Öcalan'ın Demirtaş'ı sevmediğini ve hatta kıskandığını tahmin ediyorduk ama bunu bu kadar açık etmeleri çok garip. Siyasal Kürt hareketindeki gençlerin buna tepkili olduğunu tahmin ediyorum. Şunu söyleyerek bu konuyu kapayayım. DEM ve PKK, AKP kontrolündeki devlete güvenmiyor ve Öcalan, parti ve örgütü buna ikna etmeye çalışıyor. Meclis Başkanı'nın PKK'ya yönelik sözleri de hem partiyi hem örgütü AKP'nin samimi olmadığına inandırmış. Öcalan ise PKK'ya da DEM'e de hakaretler yağdırmış. Gelelim vatandaşı daha yakından günlük hayatında ilgilendiren bir konuya, sağlığa. Birkaç hafta önce burada önümüzdeki 10-20 yıl içinde Türkiye'de boy ortalamalarının kısalacağından söz etmiştim. Bunun nedeni giderek kalıcı hale gelen ekonomik krizin sonucu olan beslenme yetersizliğinin genç ve çocuk gelişimini etkileyeceği öngörüsü. Bunun yanı sıra IQ düşüşü de kaçınılmaz olacak. Daha kısa vadede ise başka bir sorun giderek büyüyor. Türk halkının ilaçlara erişimi giderek imkansız hale geliyor. Sağlık Bakanlığı'nın fiyat ve kur politikası nedeniyle pek çok ilaca erişim yok. En basit ilaçlar eczanelerde yok. Bu sorun büyürken bir başka yönü daha ortaya çıktı.
Yeni ve modern ilaçlar Türkiye'ye getirilmiyor. Farmakoloji sektörünün yeni buluşları ve etkili ilaçları Türkiye'ye getirilemiyor. Yeni keşfedilen 168 ilacın sadece 10 adedi Türkiye'ye ithal ediliyor. O da çok sınırlı miktarda. Yani giderek gelişmemiş Afrika ve Asya ülkeleri kıvamına doğru gidiyoruz. Ama önemli değil. Savunma sanayimiz inşallah 2035'te uçak yapacak. Elbette o da önemli ama sağlık önemsiz mi? Sadece savunma sanayiyle övünmek ne kadar doğru? Kuzey Kore savunma sanayinde hiç fena değil. Kıtalar arası balistik füze bile yapıyorlar ama Kuzey Kore halkı açlıktan ölüyor. Elbette Kuzey Kore değiliz ve asla olmayız ama bazı gerçekleri de görmek lazım. Emreciğim herhalde dikkatini çekmiştir. Bir süredir iktidarın sıkıntıya girmesine neden olan bir konu vardı. İsrail'i kınayan ve Gazze'yi korumayı amaçlayan bir uluslararası bildiriye Türkiye imza koymadı. Muhalif basında bu konu edildi, iktidar sessiz kaldı. CHP konuyu gündeme getirince Dışişleri Bakanı Fidan, CHP eleştiriyor ama biz o bildiriye imza atsak Yunanistan'ın Ege'deki tezlerine destek vermiş olurduk. O yüzden imzalamadık dedi. Açıklama makul gibiydi, o kadar ki Sözcü TV'de Mehmet Tezkan bile CHP haksız, Bakan Fidan haklı dedi. Özgür Özel çıktı ve şerh koyar imzalarsın dedi. Sonuç Özgür Özel'in dediği gibi oldu. Türkiye ilgili bölüme şerh koyup imza attı. Yani muhalefet haklı çıktı. Yol gösterdi. Demek ki neymiş? İstenirse yol ve yöntem varmış. Muhalefet haksız değilmiş demek lazım galiba. Keşke Dışişleri Bakanı CHP yanıt vereceğine, İsrail'in şimdi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tehdit olarak gösteren yaklaşımına da bir tepki gösterse. Vergi artışlarını konuşurken bir artıştan kimse söz etmedi. Doğrusunu istersen ben de farkında değildim. 70 küsür yaşlarında bir izleyici mesaj atmış. Avukatım getirince gördüm. Konu emlak vergileri. Daha doğrusu vergiye dayanak olan gayrimenkul rayiç bedel artışları. Şöyle bir göz attım. İnanılmaz. Başakşehir'in bir bölgesinde 2021 yılında 1134 lira olan metrekare rayiç bedeli 65 bin liraya çıkmış. Büyükçekmece Mimar Sinan'da metrekare rayici 792 liradan 11 bin liraya, İzmir Bayraklı'da 6566 liradan 85 bin liraya çıkmış. Bunlar aynı oranda vergi artışı ve aynı oranda kira artışı demek. Akıl dışı. Akıl dışı olan bir başka konu ise Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'nde yaşananlar. Atatürk'ün büyük mirası Türkiye Cumhuriyeti talan edilirken Atatürk Orman Çiftliği arazisine önce Cumhurbaşkanlığı Sarayı yapıldı. İmara aykırıydı, yani kaçaktı. Kamu binası, Cumhurbaşkanlığı Sarayı falan dendi, fazla ses çıkmadı. Sonra çiftlik arazisinden büyükçe bir parça Amerikan Büyükelçiliğine verildi, yeni Büyükelçilik binası yapmaları için.
Ve son darbe Medipol'e yapılan kıyakla vuruldu. 400 bin metrekare çiftlik arazisi eski Sağlık Bakanı Koca'ya ait olan ama aslında bir cemaate bağlı olduğu konuşulan Medipol hastanelerine ve üniversitesine verildi. Türkiye'de moda olan arazi ölçü birimi üzerinden konuşmak gerekirse 100 futbol sahası büyüklüğünde alan. Yıllarca Koç Üniversitesi arazisindeki ağaç kıyımına haklı olarak tepki gösteren iktidar, şimdi Ankara'nın en güzel ormanlık alanını bir eski bakanın üniversitesine veriyor. Türkiye'nin başka yerlerindeki pek çok gayrimenkul gibi. Emre dün Kütahya Belediyesi'nin Aziz İhsan Aktaş çetesinin ihbar edilmesiyle ilgili soruşturmadan nasıl kayırılıp çıkarıldığını Ali Mahir Başarır'dan naklen anlattım. Bugün de bir süredir anlatmak istediğim bir başka benzer hikayeyi, bu soruşturmada hedefin yolsuzlukları bulup çıkarmak değil, CHP'yi hedefe oturtmak olduğunu anlatmak istiyorum. Olay yeri Güneydoğu Anadolu'da bir ilimiz. İlin Büyükşehir Belediye Başkanı AKP'li. Birkaç ay önce bir sanayici, ilçe belediye başkanının kendisinden rüşvet istediğini söylüyor. Bunun üzerine AKP ilçe başkanı savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Savcılık soruşturma başlatacakken CHP'li belediye başkanı çok akıllı bir hamle yapıyor. Partisinden istifa ediyor ve AKP'ye transfer olma hazırlıkları yapıyor. Sonuç o gün bugündür soruşturma durmuş vaziyette. Ama bu arada 3 CHP'li, 2 AKP'liden oluşan bir belediye meclis komisyonu iddiaları haklı ve geçerli bulmuş ama savcılık hala harekete geçmiş değil. Bu belediyenin hangisi olduğunu tüm siyaset biliyor. Emre, epey bir ziyaretçim oluyor. Dün ve önceki gün epey bir milletvekili geldi. Sağ olsunlar. Avukat ziyaretleri de yorucu derecede sürüyor. Ben saat 22'den sonra kimseyle görüşmüyorum ama dün gece yarısı infaz koruma memuru gelip uyandırdı. Ziyaretçi avukat var dedi. Önce görüşmem dedim. Sonra adını öğrenince görüşe çıktım. Gelen Profesör Mehmet Helvacı'ydı. Gülerek geç gelenle görüşmüyor musun? Bakalım bana çıkacak mısın diye merak ettim dedi. Güldük. Memlekette hukukun ve adaletin geldiği, getirildiği yeri konuştuk. CHP'li Hüseyin Aygün de geldi. Onunla eski günlerden söz ettik. 1994'teki bir programı anımsattı. Şaşırdım hatırlamasına. Devlet Tunceli'ye gıda ambargosu uyguluyordu. Tunceli'ye giden yollar kesilmiş, gıda maddesi ulaşımı durdurulmuştu. Bununla ilgili dedikoduları devlet yalanlıyor ve böyle bir şey olmadığını söylüyordu. Bunun üzerine yapımcım Fatih Aksoy ile birlikte Diyarbakır'dan otomobille yola çıktık ve tüm engellemelere rağmen hayli zor ve tehlikeli bir yolculukla Tunceli'ye varıp ambargoyu kanıtladık. Haber üzerine ambargo kalktı ve dönemin OHAL valisi Ünal Erkan bizi Tunceli'ye davet etti. Birlikte Tunceli'ye gidip bir de cemevi temeli attık. Yıllar nasıl geçiyor?
Bugün devletin bir yanlış uygulamasına bir gazeteci böyle meydan okuyabilir mi merak ediyorum. Konuşacak konu çok. Kiraz 1200 lira olmuş, gelir adaletsizliği zirveye çıkmış. Dolar milyoneri sayısındaki artışta dünya birincisiyiz ama işsizlik %32. Sendikalar ayakta. Asgari ücret bir kasa kiraz alamıyor. Her yer tel tel dökülüyor. İktidar siyasi oyunlarla iktidarda kalmaya çalışıyor ve hala %25'in üzerinde oy alabiliyor. Açıkçası benim aklım almıyor. Dünya siyasi tarihine geçecek günler yaşıyoruz. Vallahi cezaevi dışarıdan daha steril diye düşünüyorum. Siyaset zaten olmayan terörü bitirmekten söz ediyor. DEM Parti Öcalan aşkıyla yanarken demokrasi olmadan hiçbir sorunun çözülemeyeceğini unutmuş ve tüm varlığını Öcalan'ın özgürlüğüne kurban etmeye hazırlanır bir görüntü çiziyor. İçerideki eş başkanlarını bile feda ediyor. CHP en azından millet adına gözlemcilik yapmak için bile içinde bulunması gereken bir komisyonda niye bulunduğunu anlatmaya çalışıyor. Bu arada keşke İYİ Parti komisyondaki 4 hakkını CHP'ye verse diye de düşünüyorum ama yetkisiz bir komisyonda sayıların çok da önemli olmadığını biliyorum. Bu süreç nasıl sonuçlanır diye sormuşsun. Açıkçası çok umutlu değilim. Kandil Öcalan'ı takmıyor. İktidar talep yok, pazarlık yok diyor. Kandil ise tam tersini anlatıyor. Öcalan kendi örgütüne hakaret yağdırıyor. İktidar samimi mi değil mi bilinmiyor. Suriye'nin kuzeyinde Tom Barrack yönetmeliğinde bir tiyatro oynanıyor. Kolay değil, umut az ki zaten Türkiye sınır ötesi operasyon yapmazsa başka pazarlığa gerek yoktu. Terör zaten ABD tarafından bitirilmişti. Diyebilirsin ki iktidarın samimiyetine niye inanmıyorsun? Yahu nasıl inanayım? Bir süre önce Hamas'ı yere göğe koyamayan ve ben Hamas'ı eleştiriyorum diye bana sövenler, önceki gün Hamas'ı kınayan bir bildiriye imza atarak İsrail ile Hamas'ı aynı kefeye koydular. Bence öyle ama bu iktidar açısından tenakuz değil mi? Bugün asıl mesele Gazze'deki açlık değil mi? Bunun için kıyamet koparmak lazım. Emreciğim, bugün haftayı kapatıyoruz. Formula 1 ile ilgili gençlerin sorularını pazartesi günü yanıtlarım. Biraz daha eğlenceli konulara gireriz. Kapatmadan şunu söyleyeyim. Dün Ekrem İmamoğlu'nu gördüm. Keyfi yerindeydi. Futboldan bahsettik kısaca. Bu transferler nasıl oluyor anlamıyorum. Türkiye'de futbolun böyle bir ekonomik gücü yok dedi. Ben de bir cümleyle cevap verdim. Fado, futbol, fiesta. Bilmem anlatabildim mi?